Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de kısmet olursa yine bir hoş kelime göreceğiz. Göreceğimiz kelime güdaz kelimesi. Göreceğimiz kelime arkadaşlar neymiş? Güdaz kelimesi. Ve bu kelimeyi de gördüğümüzde arkadaşlar güdaz kelimesini çok ilginç gelecek. Çünkü izabe kelimesi eriyen, eriten demektir. İzabe kelimesi eriyen, eriten demektir. Ve güdaz kelimesine de baktığımızda hemen ekrana getirelim. Bakın burada güdaz kelimesi, güdaz Farsça bir kelime, güdahten fiilinden. Hemen okuyorum. Mastarından, özellikle matbu okuma noktasında sıkıntı çekenler için mastarından emri hazırdır. Emri hazır. Terkipsiz kullanılmaz. Yani iki kelime bir arada kullanılır. Mesela tahammül kelimesi gelir. Tahammül güdaz. Tahammülü mahvedici demek. Eriten, tahammülü eriten. İden. Mahi tahammül, takat güdaz, takatı mahvedici. Teklif takat güzar, yani teklifi mahveden anlamında bir kelime. Aynı kelimeyi arkadaşlar, güdaz kelimesini ben Kamusu Türkiye'den bulduğumda daha böyle ilginç bir şekilde gördüm güdaz kelimesini. Hemen onu da bir okuyalım. Bakın güdaz kelimesi güdahten fiilinden olup satır teşkilinde eriten demektir. İzabe eden, yakan. Suzanı dil güdaz, gönül yakan demek, yürek yakan, bırakmayan, imha eden, takat güdaz, takat bırakmayan, takat getirilemeyen demek. Güdaz ayrıyeten yine Farsça bir kelime var. Yanma, suzişi kemal anlamında da kullanılıyor. O halde bir kelime daha öğrenmiş olduk arkadaşlar biz. Bugün ne öğrendik? Güdaz kelimesini öğrenmiş olduk ve böylelikle inşallah kelime hazinemiz gitgide artacak arkadaşlar. Ve burada beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda kanalımıza lütfen abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.